Merhaba arkadaşlar. İki haftalık uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Ee, oldukça yoğun bir iki hafta geçirdim. Birazcık da sağlık problemleri geçirdim. Ama şu an artık bomba gibi karşınızdayım. Bundan sonra inşallah bir problem olmayacak. <clears throat> Tam olmayacak derken sesimin gitmesi. Ee, bugün gene tabii ki sizden gelen mesajlar ve talepler doğrultusunda bir konu seçtim. O da gelin kaynana savaşları. Mitolojik hikayelerde bile yeri bulunan bir e, çekişmeden bahsediyorum. Gelin ve kaynanalar. Tabii ki bu e, çekişmenin alt metni biliyorsunuz ki aslında birazcık iktidar savaşı. Annelerimiz, kayınvalidelerimiz biricik oğullarının üstünde bir başkasının e, baskın bir gücü olduğunu hissetmek istemiyorlar. Biricik oğullarını kaybetmek istemiyorlar ya da başka bir kadına paylaşmak istemiyorlar. Keza aynı şekilde eşler de kendileri dışında herhangi bir kadının eşlerinin üstünde herhangi bir gücü olmasından annesi olsa bile hoşlanmıyorlar. Dolayısıyla bir iktidar savaşı doğuyor. Ee, öyle ki dediğim gibi dillere destan olmuş bir mevzu bu. Ama şimdi hani bakıyoruz eski oranla bunlar birazcık daha azaldı. Çünkü eskiden bunu yaşayan, işte kaynana ter- terörünü gören, yaşayan kadınlar şimdi kaynana oldular. Ve daha bilinçliler, daha farkındalar bir şeylerin. Ama bunun yanı sıra hani iki tip insan vardır derim ben hep. Biri ben yaşadım o da yaşasın ne olacak diyenler. Biri de ben çektim o çekmesin diyenler. Şimdi ilk gruptaki kayınvalidelerle karşı karşıya geldiğimizde çok büyük hasarlarla karşılaşabiliyoruz. Çok üzülen, çok böyle büyük problemler yaşayan kayınvalidesinden kaynaklı danışanlarım var, izleyicilerim var biliyorum. Onlara bir çözüm önerisi getirmeye çalışacağım bugün naçizane. Kayınvalideler için ayrı konuşacağım, gelinler için ayrı konuşacağım ve maalesef <laughs> gariban damatlarımız için ayrı konuşacağım. Çok uzatmak istemiyorum. Hemen kayınvalidelerle başlayacağım. Elbette hani bu çok yönlü bir problem olabilir ama yapabileceğimiz şeyler kısıtlı. Ee, gene de umut vaat eden şeyler. Ben onlardan bahsedeceğim. Öncelikle e, canımız annelerimiz, kayınvalidelerimiz, sizden şöyle bir şey rica ediyorum. Şimdi evlatlarımız evlendiği zaman hanemiz genişleniyor, genişliyor gözüyle bakıyoruz duruma. Ama öyle değil. Aslında sizlerden bağımsız yeni bir ev, yeni bir yuva, yeni bir aile kuruluyor. Yani bu şu demek, o ailenin de bağımsız olması lazım. Kendi kayınvalidelerinizden pay biçin. Sizin işinize karışıldığında ne kadar rahatsız oluyorsunuz bundan pay biçin. Şimdi de karşınızda gene bir başka ailenin göz bebeği, kızı, evladı geldi ve sizin oğlunuzla evleniyor.
Heyecanlı, ee, sizin kadar deneyimli değil, bir şeyleri bilmiyor ama çok hevesli. Dolayısıyla ona yardım etmek zorundayız. Ne kadar? O istediği kadar. Bunun dışında yardım edemeyiz. Birinciyi cebe attık mı? Onlar sizden bağımsız bir aile mi? Dolayısıyla karışamayacağımızı artık fark ettik mi? Size güveniyorum. Fark ettiğinizi varsaymak istiyorum lütfen. İkincisi, dediğim gibi siz deneyimlediniz, her şeyi gördünüz, doğruyu yanlışı artık biliyorsunuz. Neyin faydalı, neyin faydasız olduğunu biliyorsunuz. Onlar bilmiyor. Dolayısıyla siz de onlara bir yol göstermek istiyorsunuz. Bunu yapmayın. Büyük problemler buradan da kaynaklanıyor. Şimdi şöyle bir gerçek var. Her zaman tek bir doğru yoktur. Doğru birden fazla olabilir. Her biri de faydalı olabilir. Ama size ama başkasına. Siz yaşadınız, gördünüz, deneyimlediniz. Çocuklarınız da sıkıntı çekmesin diye onlara hemen kendi bildiklerinizi dayatmaya çalışıyorsunuz. Yani söyleyip geçmiyorsunuz. Şimdi hani dürüst olalım, dayatmaya çalışıyorsunuz. Ama bunun sonu çok da hayırlı olmaz. Bir gün ben eşimle bir eşya alışverişine çıkmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Bu örnek üstünden gitmek istiyorum. Benim için çok ekstrem bir örnekti. Böyle bir mağazada çok kalabalık değildi. Mobilya mağazasıydı. Bir topluluk girdi içeri. Topluluk diyorum çünkü öyle üç dört kişi falan filan değil yani. Bayağı bir topluluk girdi içeri. İster istemez ben de şöyle bir irkildim. Ee, sonrasında olayı çözdüm. Bir gelin adayımız var, bir damat adayımız var. Anneleri var, babaları var iki tarafında. Kardeşleri var. Ee, sanıyorum ki başka işte halalar var, teyzeler var falan. Kocaman bir grup girdi içeri. Şimdi bu durumu bir hayal edin. Şimdi gelin bir şey isteyecek, kayınvalide oradan bir şey diyecek, teyze diyecek, kayınpeder diyecek. Çünkü herkes kendi istekleri ve kendi doğru, doğruları doğrultusunda bir fikir atacak ortaya. Ve orada kimse mutlu olmayacak. Yani şundan emin olsam diyeceğim ki problem yok. Yani mahalle gidin. Tamam yavrum siz oturacaksınız, nasıl rahat edeceksiniz diyebilecek olsanız tamam mahalle gidin. Bütün akrabalar, bütün soy ağacını oraya toplayın. Ama bunu yapmayacaksınız, ben biliyorum. E ne olacak? Kız huzursuzlanacak, oğlana çatacak, oğlan kızacak, bir, bir şeyler, bir karmaşa, bir gürültü. Bunlara gerek yok. Siz denediniz, doğrunuzu buldunuz, yaşadınız. Bakın, Türk annelerinin e, en çok yaptığı hatalardan biri bu. Çocuk bir şeye uzak, e, ulaşmak mı istiyor? Dur dur ben veririm deyip veriyoruz. Çocuğun canı bir şey mi istiyor? Dur dur ben yaparım deyip yapıyoruz. Sen onu beceremezsin deyip biz hallediyoruz. Ne yapıyoruz aslında? Balık tutmayı öğretmiyoruz. Balığı kucağına atıp geçiyoruz. E ne oluyor bu çocuk ileride? Her şeyi böyle kolaylıkla elde edebileceğini zannediyor. Ama tabii ki hayat öyle ilerleyemiyor yani. Hani Bunu evlenecekleri zaman da yapmaya çalışıyoruz. Size düşen şey şu: ne kadar saçma gelirse gelsin, ne kadar doğrudan uzak olursa olsun, bırakın oğlunuz ve oğlunuzun kendisini eş olarak seçtiği kadın ne istiyorsa, yanlış da olsa doğru da olsa onu yapsın. Bir denesin, bir öğrensin, bir görsün. Hani şey yok burada. Bunu da çok duyuyorum ve hani gerçekten esefle kınıyorum. Aa, oğlumun parası değil mi? Harcıyor. Harcar arkadaşım. Üzgünüm anneciğim, harcar. Yapacak hiçbir şey yok. O artık ailesi. Asıl ailesi. Siz kök ailesisiniz. Dolayısıyla ne yapmak istiyorlarsa o parayı e, oğlunuz kazanıyor. Onu harcamak istiyorsa, çarçur etmek istiyorsa, eşi de bundan mutluysa bırakın yapsınlar ve kendi doğrularını kendileri öğrensinler. Siz ihtiyaç duyduklarında, e, ne bileyim hani yardımınızı istediklerinde orada hazır olun. Sizin artık göreviniz bu. Çünkü bir yaşam döngümüz var. Yaşam döngüsünde artık sizin payınıza düşen bu. Elinizi eteğinizi çekin demiyorum ama istediklerinde orada hazır olun sadece. Onun dışında lütfen e, kendi doğrularınızı, kendi inançlarınızı onlara dayatmayın. O evde onlar yaşayacak, o koltukta onlar oturacak. Böyle koltukta neden yani öyle minicik detaylardan kimseyi üzmeye değmez, değil mi anneciğim? Lütfen. Gelinlerimize gelelim. Gelinlerimize de ilk etapta şunu hatırlatmakta fayda var. Evet, dediğim gibi siz sıfırdan bir aile kuruyorsunuz ama bu şu demek değil. Köklerimizden kopalım. Kök ailelerimize sırtımızı dönelim. Öyle bir şey yok. Ee, ailelerimiz bizi bugüne getirdi. Biz elimizdeki e, verilerle yuva kuruyoruz ve onlara borçluyuz aslında. Ne borçluyuz? Saygı, saygı borçluyuz, vefa borçluyuz, sevgi borçluyuz. Bunu unutmayacağız. Yani eşiniz sizin seveceğiniz insan haline gelmiş ya, bunu sağlayan zaten aslında çok da anlaşamadığınız kayınvalideniz. O anne doğurdu, o anne yetiştirdi ve o anne o adamı sizin sevebileceğiniz biri haline getirdi. Bunu unutmayın. Ona sırtı dönmek bilmem ne falan yok. İkinci olarak e, tartışmayı, ortada bir problem varsa kayınvalidenizle ilgili tartışmayı direkt olarak kendisiyle yapacaksınız. Herhangi bir problemi eşinizle çözemezsiniz. Neden çözemezsiniz? Adam, adamın haberi yok belki. Burada oturuyor adam, akşama kadar çalışıyor. Orada bir şeyler olmuş falan. Geldiğiniz anlatıyorsunuz. Annem böyle dedi, anne şöyle yaptı, annem işte şöyle dedi. Hatta belki tamam çok da haklısınız, hakaret de etti, aşağıladı da size. İnanılmaz haklısınız.
Geldiniz anlattınız. Şimdi hiçbir varlık, annesiyle ciddi problemleri olmayan hiçbir varlık annesine böyle saldırgan bir tavırla yaklaşıldığında tamam demez, haklısın demez, ister istemez annesini korumaya çalışır. Bu bir içgüdüdür. Bundan kaçamaz. Hadi diyelim ki annesini korumaya çalışmadı. Tamam hayatım dedi. Gitti annesiyle konuştu. Bakın, annelerimiz görmüş geçirmiş insanlar diyorum. Yaşamış yani artık ona vız gelir tırıs gider böyle şeyler. Gitti diyelim annesine. Anne diyor işte böyle yapmışsın, şöyle demişsin, işte kız evde ağlıyor çok kötü bilmem ne. Kadın der ki usul usul, yavrum ben öyle demek istemedim, üzüleceğinizi düşünmedim, öyle anlaşılacağını düşünemedim, kusura bakmayın. Ve hemen ardından sihirli cümlemiz gelir. Benim için birbirinizi üzmeyin. Bu sihirli cümle ortaya düştüğü zaman, muhabbete girdiği zaman bittiniz artık. Yani kendinizi aklamanızın imkanı yok. Artık o saniyeden sonra suçlu olan sizsiniz. Adamcağızın hiç suçu yok. Size hak verdi. Gitti sizi korumaya çalıştı. Anne dedi ki yavrum ben öyle bir şey istemedim ki dedi. Konu kilitlendi. Kim suçlu oldu? Siz suçlu oldunuz. Dolayısıyla eşlerinizi bu konunun içine dahil etmeyin. Neyse problem, gidin kayınvalidenizle oturun konuşun. Bu aynı şekilde kayınvalideler için de geçerli ama çok yapmıyorlar. Ya da işte yaptıkları zaman ilginç bir şekilde erkekler pek oralı olmuyorlar. Ama e, iki tarafın da bilmesi gereken şey aslında bu. Adamı ortadan hani tamamen kaldırın ya. O yani sizin aranızda elçi olamaz. O bir şey tercih edemez. Biri anne, biri eş. Yani kulvarlar bir defa çok farklı. Tartışma tamam yaşanır ama bir e, mukayese yapılacak bir ortam yok yani. Dolayısıyla eşimizi tamamen bu konudan uzakta tutmaya çalışıyoruz. Anlatmıyoruz arkadaşım. Gidip kayınvalidemize çatır çatır kavga ediyoruz, tartışıyoruz ama çözüyoruz. Sonra eşimiz belki duyar, belki duymaz ki bence gerek bile yok. İkinci olarak dediğim gibi saygı göstereceğiz. Saygıyla çözülmeyecek hiçbir şey yok, açılmayacak hiçbir kapı yok. Saygıdan kastım samimiyetsiz ilişkiler, yapmacık sevgi gösterileri falan asla değil. Ama saygı duymak. Hani az evvel dedim ya, sevdiğiniz adamı yetiştiren, sevebileceğiniz noktaya getiren, o kişiliği kazanmasını sağlayan, temellerini atan kadından bahsediyoruz. Hiçbir şey olmasa bile bunun için biz bu insana saygı göstermek zorundayız. Yanlış yapabilir, farklı bir kültürden gelmiş olabilir, bizimle aynı kafada olmayabilir, saygı göstereceğiz. Yani tartışmadan kastım öyle kadını alın karşınıza hurra, işte hakaretler bilmemler asla zaten değil.
Gene dediğim gibi hiçbir şey olmasa bile sevdiğimiz adamın annesi olduğu için saygı göstereceğiz, dinleyeceğiz, gerekirse cevap vermeyeceğiz, gerekirse kendi isteklerimizi güzelce anlatacağız ve konuyu kapatacağız. Başka yolu yok. Şunu unutmayın. Kimse siz istiyorsunuz diye davranışlarını değiştirmeyecek. Bu bir gerçek. Bu eşiniz için de geçerli. Bu kendi anneniz babanız için de geçerli. Bu keza kayınvalideniz için de geçerli. Hayır, değiştirmeyecek davranışlarını ama size nasıl davranacağını siz belirlersiniz. Daha önceki videolarımda da bahsettim. Ee, güzel bir iletişim kurabilirseniz, yani işte sinirlenmeden, yükselmeden, hakaret etmeden derdinizi, tasanızı, duygularınızı anlatabilirseniz saygı çerçevesi içinde ve bunu da uzun bir süre sürdürebilirseniz karşınızdaki insan size farkında olmadan aynı şekilde yaklaşacaktır. Ayna etkisi diye bir etki var, duymuşsunuzdur. İstemsiz bir şekilde sizinle aynı çizgiye doğru yavaş yavaş ilerleyecektir. Baktınız olmadı mı? Yani hani, e, bu sağlıklı iletişim elbette sağlıklı insanlardan bekleniyor. Ama diyelim ki Allah göstermesin bir psikolojik rahatsızlıktan kaynaklı olarak sizin bu çabanıza herhangi bir karşılık alamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Biz aynı şekilde devam edeceğiz. Bu kadın böyledir diyeceğiz. Eşimize hiçbirini yansıtmayacağız. Kendi huzurumuzu bunlar için bozmayacağız ve yolumuza devam edeceğiz. Bu kadar. Maalesef elimizden gelen bir şey yok. Maalesef öyle bir sihirli değneğimiz yok. Elimizden gelenler bunlar. Lütfen bunları bir deneyin. Hemen öyle işte bir gün iki gün denedim olmadı değil ama bir ay, iki ay, üç ay neyse sabrınızca, sabrınız yettiğince deneyin. Sonra sonuçlarını konuşalım. İnanın çok şey fark edecek hayatınızda. Ee, son olarak damatlarımızdan bahsedelim. <laughs> Ortada böyle çok kanlı bir savaş var. Bu gariplerim savaşın ortasında duruyorlar. Hiçbir şey anlamıyorlar. Ellerinden de hiçbir şey gelmiyor. Peki ne yapacak bu garibanlar? Savaşın ortasına dikilmeyecekler. Savaşın uzağında bir yerde kendi hayatlarına devam edecekler. Çünkü dediğim gibi anne farklı, eş farklı, kulvarlar farklı. Hangi tarafı seçebilir? Bir şey seçemez. Dolayısıyla hani şöyle bir şey yapmayacaklar. Hani eşlerde, gelinlerde şöyle bir şey var. Beni korusun annesine karşı. Eğer ortamda ekstrem bir şey varsa, eşiniz bunu fark ediyorsa zaten koruyacaktır. Yani işe hiç karışmasın demiyorum ben. Gerek duyduğu zaman elbette işin içine girecektir. Ama bunun dışında asla girmek yok. Bunun dışında anneye de geline de kendi eşime de bunu her zaman söylüyorum. Bana bunu öğreten babamdır bu arada. Evleneceğim zaman bana dedi ki kesinlikle sen eşsin, o anne.
Aranızdaki fark çok büyük. Aynı kulvarda değilsiniz. Dolayısıyla sizin yaşayacağınız her türlü tartışma çocuğa zarar verecek. Dolayısıyla sana zarar verecek, dolayısıyla ilişkinize zarar verecek. Buna hiç gerek yok kızım dedi. Anneyle yarışacak kadar, yarışmayı düşünecek kadar e, hayalperest değilsin dedi. O yüzden bunu aklından çıkarma. Ne yaparsan yap ucu eşine ve evliliğine dokunur. Hiç gerek yok dedi. O kadar da doğru ki direkt olarak bunu eşime söyledim. Ben mi kızdım? İnsanlık hali, kızdım annesine, geldim eşime. Annem böyle şöyle dedi. Dedim ki eşime, ola ki böyle bir şeyle gelirim sana. Beni sustur. Git annemle hallet de. Aynı şekilde ola ki insanlık halidir. Anneni kızdırırım, üzerim. Annen gelir sana konuşur. Ona da aynısını yap. Sustur. Git gelininle hallet de kapat. Başka türlü bu işin çıkışı yok. Sevgili damatlar, başka çıkışımız yok. Lütfen eşinize de annenize de aynı şeyi söyleyin. Gidin kendi aranızda halledin. Kocaman insanlarsınız, yetişkinsiniz. Benim varlığımı unutmadan birbirinize saygı duyarak tartışın, sorunu çözün ve bana öyle gelin deyin. Çok ekstrem bir şey olursa okey, girin işin içine ama çok ekstrem bir problem yoksa lütfen uzak durun. Bir daha hani böyle bir şeyle benim karşıma gelmeyin deyin. Başka da yapabileceğiniz zaten hiçbir şey yok. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Dediğim gibi bir şans verin, bunları deneyin. Ondan sonrasına bakalım. Ee, baktınız denediniz olmadı, bana bir ulaşın. Bir durum değerlendirmesi yapalım. Ee, kendinize çok iyi bakın. Umarım önümüzdeki hafta hiçbir problem olmadan tekrar karşınızda olurum. Görüşmek dileğiyle.